Ben Burçin Yarapsan, Tekirdağ yolumuzun düşmesinin nedeni eşimin ailesinin çiftçilik yapması burada. on beş yıllık reklam sektöründen sonra toprağa geri dönüş yaptık. üç yıl oldu Tekirdağ yerleşeli. Yeni nesil değişik bir ürün ekelim diye planlarken aromaterapiyle ilgileniyordum zaten. Ee, dedik ki araştırdık, ne yapalım, bir lavanta ekelim dedik. Ee, ondan sonra lavanta işine giriştik. Ekildikten sonra bakımı en kolay bitkilerden biri. O yüzden biz de İstanbul'da yaşadığımız için dedik ki çok fazla gidip gel yapmayalım. En azından e, ürünümüze gittiğimizde rahatlıkla bakalım diye aromatik bitkiler arasından lavanta seçmemizin nedeni oldu. Başlangıcımız aslında lavanta esansiyel yağını çıkartmaktı. Ekmemizin amacı oydu aslında. Ee, burada hasatını yaptıktan sonra distilasyon ünitesine gidiyor. Buhar yoluyla yağını çıkartıyoruz. Onu küçük şişeleyip perakende satışını yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda toptan satışını da geçmeyi planlıyoruz. Ee, daha sonra talep doğrultusunda aslında biz ziyarete bahçemizi açtık. İki yıl önce insanlar çok fazla ziyaret etmek istediler. Biz de onları kırmadık, bahçeyi ziyarete açalım dedik. E, açmışken de insanlara değişik şeyler denettirmek istedik. O yüzden lavantalı gazoz, lavantalı limonata, kendi ev yapımı lavantalı cheesecake'imiz, kurabiyemiz gibi ürünler koyduk. Onun dışında mil aromaterapi olarak da yağ dışında kese, kolonya, e, tonik, sabun tarzı şeyler satışa sunduk. Kadın girişimci olarak olabildiğince kadınlara destek olmaya çalışıyorum. Tarımda da kadına destek olmaya çalışıyorum. Sağ olsun buraya gelip bizim ot temizliğimizi yapan kadınlarla çalışıyoruz. E, servis için arkadaşlarım kadın seçiyorum. E, ürün üretiminde kadın girişimcilerden faydalanmaya çalışıyorum. Destek oluyorlar bana sağ olsunlar. Sabunlarımızı kadın girişimci bir arkadaşım yapıyor sağ olsun iki yıldan beri. Olabildiğince aslında gelişmeye çalışıyoruz. Yani kadın birliği oluşturmaya çalışıyoruz.